Fare ile Köstebek parti veriyor. Fulya. Havada bahar kokusu vardı. Köstebek bahçede hoplaya zıplaya dolaşıyor, kendi kendine şarkı söylüyordu. Sen kelebek, sen arı, sen ağaçtaki kuş, şakıyın, anlatın bana şu neşeli baharı. Sonra gel de gör, gel de gör diye fareye seslendi. Fare bir koşu dışarı çıktı. Köstebek orada durmuş parlak sarı bir fulyaya bakıyordu. Ne yapalım bu fulyayı diye sordu köstebek. Bir şey yapmamız gerekmez. Hayranlıkla seyrederiz. Ama bütün gün burada durup bir fulyaya bakamayız ya. Üşütürüz sonra. Bütün gün durup bu bir fulyaya bakmamız gerekmiyor. İçeri geçebiliriz ama o zaman fulyayı göremeyiz. Fulya bir yere gitmiyor ki dedi fare. Arada bir koşu dışarı çıkar, Fulya'ya selam veririz. Öyle yaparız dedi köstebek. Eve girmeleriyle köstebeğin dışarı koşturması bir oldu. Merhaba Fulya kardeş dedi. Sonra fare dışarı koştu. Merhaba Fulya kardeş dedi. Üç kez içeri girip dışarı koşturduktan sonra bu çok yorucu oluyor dedi fare ile köstebek. Daha kolay bir yolu olmalı. İçeride kalıp Fulya'yı düşünebiliriz dedi fare.
Benim daha iyi bir fikrim var dedi köstebek. Ne için Fulya'yı koparmıyoruz? Fulya'yı koparırsak artık bahçede Fulya olmaz ki. Ama Fulya'yı mutfak masasına koyar yemek yerken seyredebiliriz. Oturma odasına götürüp otururken izleyebiliriz. Yatak odasına koyar uyurken kokusunu içimize çekebiliriz. Öyle dedi fare, ama o zaman Fulya artık bahçede olmaz. Köstebek dışarı çıktı. Fulya'nın çevresinde dolaştı. Eğilip Fulya'yı kokladı. Fulya orada yokmuş gibi davrandı. Sonra elini uzatıp Fulya'yı kopardı. Ardından gözyaşlarına boğuldu. Fare kardeş, ben Fulya'yı kopardım dedi ve çiçeği içeri getirdi. Öyleyse elimizden geldiğince Fulya'nın keyfini çıkaralım dedi fare. Onu mutfak masasına koyup yemek yerken seyrettiler ama köstebek yemek yemediğini fark etti. Fulya'yı oturma odasına koyup otururken seyrettiler ama köstebek oturamadığını fark etti. Fulya'yı yatak odasına koyup uyurken kokusunu içine çektiler ama köstebek uyuyamadığını fark etti. Gece yarısı köstebek, fare kardeş, ben bahçeye gidip Fulya'yı eski yerine koyacağım. O zaman sabah orada olur dedi. En iyisi seninle geleyim dedi fare esneyerek. Fulya'yı bahçeye götürüp sapının üzerine oturtmaya çalıştılar. Elimizden geleni yaptık diye iç geçirdi fare.
Ertesi sabah ilk uyanan fare oldu. Doğrudan dışarıya, bahçeye gitti. Tam bıraktıkları yerde kırık saplı bükülmüş bir fulya vardı. "Ah canım, canım fulyam," dedi fare. Hah, köstebek de geliyor, çok üzülecek," dedi ve fulyayı arkasına sakladı. Ama köstebek mutfak penceresinin önünde durmuş neşeyle dans ediyordu. "Bak," diye seslendi fareye. "Baharın ilk fulyası, eski yerine ekmeyi başardık. Yenisi kadar iyi boy veriyor ama fare kardeş, dün Fulya oradaydı. Bugün ise burada, tuhaf değil mi bu?" "Öyle," dedi fare. "Oraya götüreyim mi?" Fare bir an düşündü. Hayır, hayır," diye mırıldandı. "Bence götürme artık Fulya'yı. Hem içerideyken hem dışarıdayken görebiliyoruz. Haydi bir kutlama kahvaltısı edelim." Ardından kahvaltılarını ettiler.